Hudû mâ alın âteynâkum, size verdiğimizi bir kuvvetin. Ama sıkıca yani, öyle şey değil. Zayıf tutmayın. Vesme'û ve duyun, işitin. Kalu dediler. Semiyana işittik, tamam tamam işittik, duyduk duyduk. Ayetler geldi, hadisler. Evet, vasayna. İşittik ama bu itaat işitmesi değil. Asi geldik. Karşı geldik. Ve üşribu içirildi. Allah Allah. Fi kulubihim onların kalplerine. El icile. Ya buzağının sevgisi. Sen misin Allah'ı inkar eden? Sen Kur'an okumayan, peygamber tanımayan. Sana ben Mevla bak buyuruyor. Putu bir sevdiririm. O zaman cezadır işte, anladın mı? O puta böyle taparcasına, onlar buzağıya tapıyordu. Şimdi de putlar var. Bir sürü put var tapılan. Bu putlar nasıl seviliyor? Allah ve uşribu, bak buyuruyor bak, ve uşribu fi kulubihimul ecle. Onların kalplerine buzağının sevgisini içirdim. Sanki böyle boyanın elbiseye sinmesi gibi. Yani pamuğun suyu içmesi gibi onlara buzağının sevgisini içirdik buyuruyor Mevla. İşte bugün putperestlere de bunlar içirilmiştir. Bu sevgi içirilmiştir. Allah bizleri, zürriyetimizi, neslimizi, kıyamete kadar gelecek olanları hiçbir put sevgisine uğratmasın Rabbim. Amin. Hiçbir putu sevdirmesin Rabbim. Amin. Hepsinden halas eylesin.
Amin.
Ha? Ne diyor? Bi küfrihim, kafirliklerinize. Kul, Habibimdeki bir isema şey cihetinden ne kötüdür. Ya'murukum bihi, ya'murukum, onlara emrediyor. Size emrediyor bihi onla imanukum imanınız in kuntum mu'minin. Yani sizin ne biçim bir imanınız var ki biz inandık inandık diyorsunuz da gidip putlara tapıyorsunuz, Allah'ı inkar ediyorsunuz. Efendim ondan sonra peygamberleri öldürüyorsunuz. Bu ne biçim iman ya? Allah buyuruyor. Ya şimdi ben Müslümanım diyor. Ben iman ettim diyor. Hocayı sevmiyor, alimi sevmiyor, namazı sevmiyor, zikiri sevmiyor, orucu sevmiyor, çarşafı sevmiyor, örtüyü sevmiyor. Aa, sen ne biçim Müslümansın be? Lafa geldi mi? Biz de Müslümanız. Sen de Müslümansan bir şeyi, bir Müslümanlık belirtisi göster de görelim yani.